Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Uzun zamandır merak ettiğiniz bilgisayarımda ne var videosu ile karşınızdayım. Biliyorsunuz bilgisayarı n11.com'dan almıştık. Ocak ayında 4479 TL'ye aldığımız bilgisayarın kutu açılışı ve tanıtımında birçok izleyici işe yaramaz demişti. Herkese tek tek cevap verdim. Şimdi bilgisayarımda hangi oyunları yüklediğimi ve oynadığım oyunları tanıtan videoyu çekiyoruz. Öncelikle ben sadece kullanıcıyım. Bu işin ticaretini yapmıyorum. O dönemde kasadan monitöre, klavyeden mouse'a, webcam'den gaming kulaklığa kadar tam sistemi daha ucuza kuramadık. Daha ucuza kuracaklarını söyleyenler monitörsüz sadece kasa fiyatını verebildiler. Neyse, bunları boş verelim. Hemen videomuza başlayalım. Arkadaşlar, oyunları masa üstünde görebilirsiniz. Among Us, Creature in the Well, PES 2021, Grand Theft Auto, Minecraft, Valorant, CSGO, LoL ve Roblox. Herhangi bir kasma yok. Hepsini kaldırıyor. Bunlara ek olarak Steam, Twitch, Epic Games, Roblox Studio ve OBS Studio kurulu, tamamı aktif. Şimdi sistem özelliklerine bakalım. İşlemci 3. nesil i5 Intel işlemci 3.2 GHz hızında. RAM 16 GB. 64 bit işlemci sistemi. Windows 10 Pro deneme sürümü. Windows deneme sürümünü henüz kayıt yaptırmadım ama sorunsuz kullanıyorum. Monitör Silvercrest. Ekran çözünürlüğü 1920 x 1080. Full özellikle kullanıyorum. 60 MHz hızında 3.8 inç. Depolama alanı 250 GB SSD. C diski. 1 TB D diski. Şimdi program ekle ve kaldırda oyun ve programlarımın kapladığı alanı göreyim.
PES 38 GB. GTA 5 60.7 GB. LoL 2.77 GB. Minecraft 1.24 GB. Twitch Studio 400 MB. Valorant 646 MB. Zoom 9.77 MB. Zula 6.42 GB. Arkadaşlar, aklınıza takılan her şeyi yorum bölümüne yazabilirsiniz. Kanalıma abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayın. Arkadaşlar, az önce program ekle kaldırda gözükmeyen oyunların ve programların kapladığı alanlardan bahsedelim. Need for Speed bilgisayarımda kayıtlı ama yüklemedim. 27.5 GB. Call of Duty yine bilgisayarımda kayıtlı ama yüklemedim. Alanı 63.7 GB. Riot Games 28.3 GB. LoL 12.7 GB. Valorant 15.6 GB. OBS Studio 450 MB. Rockstar Games 98.5 MB. Riot Vanguard 27.3 MB. AimLab 7.35 GB. CSGO 25 GB. Fortnite kurulu değil 19.3 GB. Toplam 250 GB SSD sürücüsünde kalan boş alan 26.9 GB. 1 TB hard diskten kalan boş alan 605 GB. Size tavsiyem 1 TB'dan daha düşük hard disk kullanmayın. SSD sürücüsüne fazla oyun yüklemeyin.